Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yoğun bir kar yağışı var. Arabayla bahçeye giremedim. Yan komşunun oraya girdim. Yollar açılmamış, kapalı. Tavukların yemlerini, sularını verdim. Tamamladım daha doğrusu. Bu videoyu yapmışken de şu civciv, bedava civciv, hediye civciv açıklamasına, olayına bir açıklık getirelim. 2 gündür yorumlara bakıyorum. Bazı arkadaşlar maşallah maşallah diye tüm videolara 50-60 tane mesaj yazmışlar. Bazıları harf yazmışlar, bazıları emoji koymuşlar. Bunların hiçbiri değerlendirmeye girmeyecek arkadaşlar. Bu hile hurdaya girer. Başkasının hakkını gasp etmeye girer. Yorum yazacaksanız içinizden gelerek, videoyu izleyerek, video ile alakalı yorumlar yazmanız gerekiyor. Yoksa otur bilgisayarın başına 10 dakikada 50 tane mesajı kopyala yapıştır yap. Böyle olmaz yani. Video ile alakalı yorumlara cevaplarım. Cevaplamadığım yorumlara beğeni ve kalp koyarım. Kibarlıktan dolayı. Ama değerlendirmeyi almam. Silmem de. Ama değerlendirmeyi almam arkadaşlar. Cevap verdiğim yorumlar değerlendirmeye girer. Yani şu anda 4-5 kişiyi belirledim. Civciv hediye edeceğim kişileri. İlk civciv çıkımında onlara göndereceğim. Video ile alakalı yorumlar yaparsanız, videonun konusuyla alakalı yorumlara bunlara cevap veririm. Cevap verdiğim yorumları değerlendirmeye alırım. Adam oturmuş bilgisayarın başına hiç videoyu seyretmeden 10 dakikanın içinde 60 tane mesaj yazmış. Kopyala yapıştır diyerek maşallah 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 diye. Kendinizi boşa yormayın arkadaşlar. Öyle yapacaksanız yazmayın. Gerek yok. Yumurtaları toplamadım. Birazdan yumurta toplarım, video çekerim. Saat şu anda 4. Şu anda gözüken 12-13 tane yumurta var. Yeni gelen kızlar durumları iyi. Sularını yeniledim. Gold horozumuzun suyu var. 2-3 gün daha gider ona. Değil mi lan? Apache. He? Bunun adı Apache arkadaşlar. İsmini şimdi koydum. Bu Gold Brahma horozumuz Apache.
Bunlara isim bulmadım daha. Yani buradaki tavuklarımdan çıkan kuluçkalık yumurtaları hep size ücretsiz, hediye, bedava, aklınıza ne geliyorsa. Bazı arkadaş yazmış, arkadaşım biri bedava demeyin, işte hediye deyin. Ne fark eder arkadaş, bedava hediye işte. Parasını almadığın şey bedava olur, hediye olur. Bu kadar basit yani, hem bedava hem hediye. O kadar kelime kelime video başlıklarımızı incelemenize gerek yok arkadaşlar. Buradan çıkacak tüm civcivleri veya kuluçkalık yumurtaları isteyenlere hepsini hediye edeceğim. Bedavaya. Çekiliş yok, kura yok arkadaşlar. Yapmanız gereken videolarıma, videonun konusuyla alakalı yorum yazıp beğeni yapmak, bu kadar. Instagram adresim, lan uyuyun lan. Instagram adresim YouTube'da hakkında bölümünde var arkadaşlar. Facebook adresim de var. Orada Instagram adresimde hediye kazanan arkadaşların ismini yayınlayacağım bu hafta. Onları sıralamaya alacağım. Kalıcı olsun, orada dursun. Yani işlerinden yorumlarını beğendiğimi. Çok yorum yazmak önemli değil. Videomun konusuyla alakalı yorum yazarsanız, yani ben de kazanabilir miyim? Abi ben kaçıncı sıradayım diye bir şey söylemenize gerek yok arkadaşlar. Akıllı, güzel, mantıklı, güzel yorum yazan arkadaşların hepsine göndereceğim. Burada hemen hemen haftalık tavukların hepsi yumurtaya başladıktan sonra koş! Çık dışarıya. Çık! Burada tavukların hepsi tam randıman yumurtaya başladı deyince arkadaşlar 120 yumurta çıkar buradan haftalık. Bu ne demektir? 100 civciv demektir veya 90 civciv. Sen de 100 civciv. Daha gelecek tavuklarım da var. Hemen hemen 100'e yakın haftalık civciv çıkımı olacak. Her hafta 100 tane civcivi dağıtacağım arkadaşlar. Onun için gereksiz, mantıksız, başkasının hakkını gasp etmek için yorumlar yazmayın. Kopyala yapıştır yapmayın. Beni YouTube'da hakkımda bölümünde Instagram adresim var. Beni oradan eklemeniz gerekiyor. Oradan açıklayacağım. Oradan bilgilendireceğim size. Yani videolarıma düzenli olarak her gün yüklediğim videolara düzenli yorum yapan, videomun konusuyla alakalı yorum yapan, beğeni yapan arkadaşları Instagram adresimde açıklayacağım. Bu hafta başlarım açıklamaya. Yani ben Instagram'dan da takip etmeniz gerekiyor. Ekleyin arkadaşlar, sıkıntı olmaz. Orada zaten kümesimizle burayla alakalı resimler paylaşıyorum, bilgiler paylaşıyorum. Oradan irtibata geçeriz. Kuşlar, ben buradayım, çıkın. Çık. Kış. Kış, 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 kış. Kış.
Ya git hadi ya, git ya. Git. Orada ağaçta bekliyorlar bak arkadaşlar. İçeri gidelim de tavukların yemini yiyek. Yani durum böyle arkadaşlar. Lütfen yorumları kopyala yapıştır yapmayın. Videoların konusuyla alakalı yorumlar yapın. Size zahmet videoyu da bir zahmet seyredin. Herkese yeteri kadar civciv olacak zaten. Azerbaycan'a gönderemem. Azerbaycan'daki arkadaşlar kusura bakmasın. Oraya ne yumurta dayanır ne civciv dayanır. Yazıktır, günahtır. Yolda kırılır yumurta, civciv de ölür zaten o kadar yola. Buradan tek araba Azerbaycan'a şey gönderemeyiz. Aktarmalı olur. O da kargo parası dünya tutar. Onun için söyleyeceğim arkadaşlar. Bu kadar. Yani mantıklı şeyler yapın arkadaşlar. Ben bu tavuklarımı besliyorum, yem alıyorum, masraf ediyorum, bakımlarını yapıyorum. Yumurtalarını ve civcivlerini de size ücretsiz olarak yorum yazdığınız için karşılığı olarak değerlendireceğim. Göndereceğim. Herkese yeteri kadar civciv olacak. Yani hemen hemen herkes civciv sahibi olur arkadaşlar. Ama şunu rica edeyim sizden. Beslemeyi bilmeyen, yani civcivden hiç anlamayan, yeri yurdu olmayan, civciv büyütmeye imkan olmayan arkadaşlar şey yapmasın, almasın, yazık günah, öldürürler. İlk önce civcivle alakalı videoları seyredin, nasıl besleyeceğinizi öğrenin, ne yem vereceğinizi öğrenin. İyice bilgi sahibi olduktan sonra benden civciv isteyin. Atıyorum ben, adam bir videoma yorum yazmıştır, güzel bir yorum yazmıştır. Severim yorumunu, ona da gönderirim. Ona da gönderirim, ona da gönderirim. Yani sıkıntı yok civcivden yana. Haftalık 120 yumurta çıkar. Siz deyin 100 yumurta. Ayda 400 yumurta eder. 400 yumurtadan 350 civciv çıksa size yani her ay 350, siz deyin 300 tane, her ay size 300 tane civciv dağıtımı yapacağım. Herkese bol bol yeter Allah'ın izniyle. Sıkıntımız yok. Ben bu işi ticari amaçla yapmıyorum. YouTube'da kanal açtık. Hatıra kalsın diye açtık. O da seyredilmeye başladı. Seyrediliyor madem dedik, kanalımızı büyütelim. Onun için bu tavuktan herhangi bir maddi kazancım yok. Tek amacımız burada kanalımızı büyütmek, izlenmeleri ve abone sayısını artırmak. Olay bundan ibaret. Buraya yapacağım yeni anaç kafeslerimizden çıkacak olan tüm yumurtaları, civcivleri sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyarım. Bilgi paylaştıkça güzel, güzel. Malın fazlan varsa paylaştıkça güzel. Olmayan da beslesin. Yani para verip almanıza gerek yok. Bendeki ırkların hepsi orijinaldir. Bazı arkadaş yazmış tavuklarım orijinaldir diye. Yok arkadaş, benim tavuklarım kırma ve çakma. Sen girme yani bu işe. Adama civciv hediye edeceğim diyorum. Tavukların orijinal mi diye soruyor. Ayıp bir şey. Yani Çoluk çocuk gibi yazmayın arkadaşlar. Anlatacağım diyeceğim bu kadar. Yani beni Instagram'dan ekleyin. Instagram adresim YouTube'da hakkında bölümünde linki var arkadaşlar. Instagram'dan, Instagram mı, Instagram her neyse işte adı. Oradan beni ekleyin. İstek gönderin, ben kabul ederim. Güzel yorumlar yazın. Video ile alakalı yazılan yorumların hepsini cevaplıyorum. Kopyala yapıştır videoların, yorumların hiçbirini cevaplamıyorum arkadaşlar ona göre. Yani yorumunuza cevap gelmiyorsa bilin ki o yorum değerlendirmeye alınmamıştır. Bir de ben kaçıncı sıradayım? Bana çıkar mı? Herkese çıkar arkadaşlar. Herkese verir. Çünkü kura yok, çekiliş yok yani. Herkese civciv göndereceğiz. Kimsenin hakkını yemeyeceğiz. Onun için biz emek veriyor. Siz de bir zahmet biraz emek verip yorum ve beğeni yapın. Civcivlerinizi göndereyim. Yoksa ben ne yapacağım o kadar civcive? Bakacak yerim yok, yurdum yok. Tavuklardan çıkanlar herkes civciv sahibi olsun. Hiç değilse Türkiye'nin her yerine göndeririz. Dışarıdan, Azerbaycan'dan arkadaşlar kusura bakmasın, oraya ne yumurta gönderebiliriz, ne civciv gönderebiliriz. Bir dünya kargo parası tutar arkadaşlar. Ve yaşamaz yani buradan oraya civciv. Diyeceğim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.